Oo, kimler kimler gelmiş. Muhabbet adamına hoş geldiniz. Futbol muhabbeti yaptık. Hangi futbolcu sudan çıkmış balık gibi?
Kartal.
Sektir git yaptık. Alo futbol oynadık.
Alo anne.
200 TL.
30 TL süremiz, 30 saniye süremiz var. <laughs> Bak telefona yaz.
Artık kanalımızda zaman zaman ünlü isimlerle futbol muhabbeti yapacağız. Hem de birbirinden ilginç hikayeler dinleyeceğiz. O zaman hazırsanız başlayalım.
İlk misafirimiz
Büyük usta, güzel insan, spor spikeri Erdoğan Arıkan. Muhabbet çok güzel başladı.
Aylardan beri heyecanla beklediğim çekimi ancak gerçekleştirebiliyoruz.
Abi çam sakızı Serkan Armağanı.
Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz ki. Önemli olan hatırlanmak, anılmak, bir iz bırakmak.
Abi her zaman abi, her zaman baş tacı. Bayağı da şey yapmışlar.
Oo, güzel. Şarkıcı mı, sunucu mu?
Sen ne dersen abi? <laughs>
Ben tabii sunucu olduğum için sunucu olarak kabul ediyorum bunu.
Evet abi. Evet.
Çok anlamlı, çok güzel düşünmüşsün. Eğer mikrofon olmasaydı ben ne yapardım bilmiyorum. Şimdi olurdu, olurdu.
Şimdi meslek olmaz mıydı abi aklında? Ne olabilir mesela?
Şimdi işte TRT'ye girmeden önce bir boya pazarlama şirketinde satış elemanı olarak çalışıyordum. Mikrofon olmasaydı hayat beni nereye götürürdü bilmiyorum. Bambaşka bir hayatım olurdu. Ama mikrofon bana şunu kazandırdı. O mikrofon sayesinde ben 6 Dünya Kupası'na gittim. 6 Avrupa Şampiyonası'na gittim. 50'den fazla ülkede yarışmalar, maçlar anlattım. İnsanların para vererek gittikleri yere ben para kazanmak için gittim. Dolayısıyla da bundan güzel bir şey olamaz. Onun için benim açımdan çok güzel bir hediye bu ve çok anlamlı bir hediye. Sana çok teşekkür ederim. Bir daha dünyaya gelsem yine bu işi yapmak isterim diyenlerden biriyim. Yaptığınız işte mutlu olmanız çok önemli.
Abi iletişim uzmanısın. Türk futbolunun iletişim diline kaç puan verirsin? Puan verir misin?
Sıfır.
<laughs> Neden abi?
Neden? Çünkü şu anda Türk futbolunda bir iletişim kargaşası var. Sadece Türk futbolundan bir gürültü geliyor. Konuşulanları anlayamıyoruz. Herkes farklı dilden konuşuyor ve herkes aynı anda konuşuyor. Ve en önemlisini söylüyorum. Herkes haklı çıkmak için konuşuyor. Kimse doğruyu bulmak için konuşmuyor. Türk futbolunda yorumcular yönetici gibi davranıyorlar. Yöneticiler yorumcu gibi davranıyorlar. Futbolcular bambaşka bir alemde. Zaten yerli futbolcu sayımız çok azaldı. Onun için yabancılar geliyorlar ülkemize oynuyorlar ama ben eminim ki inanılmaz şeylerle karşılaşıyorlar. Sadece sözleşmelerindeki maddeler yüzünden bunları açıklayamıyorlardır. Dolayısıyla da Türk futbolundan bir gürültü geliyor ama anlaşılmıyor.
Bir eğitim versen, ilk değiştirmen gereken şey nedir abi?
Medyadan başlarım. İğneyi kendimize batırırım. Türk futbolunu yorumlayan insanlar ölçülerini ve sınırlarını maalesef bilmiyorlar. Bir yorumcu bir kulüp başkanıyla sanki bir kulübün yöneticisiymiş gibi tartışabiliyor. Bu çok çirkin ve kötü bir şey. Yorumculara bakıyorum, bir kültür sıkıntısı var.
Evet, eleştirebilirsiniz ve hoşunuza gitmeyen birçok şey olabilir. Ama bunu düzgün söylersiniz. Ve taraftarlık çok kötü bir şey. Türkiye'de artık taraftar yorumcular var. Sosyal medya ile beraber artık yorumcu olamayacak kişiler de yorumcuymuş gibi kabul ediliyor. Sosyal medyada çıkıp konuştukları için. Bak şunu söyleyeyim. Ömer Üründül çok eleştirilir. İşte yorum yaptığı zaman hep aynı şeyleri söylüyor. Kolektif futbol, bloklar arası falan. Peki Ömer Üründül'den sonra Türkiye'de Türk yorum literatürüne herhangi bir kelime, herhangi bir deyim kazandıran yorumcu var mı? Ömer Üründül bunları kazandırdı Türk yorumcularına. Siz ne yaptınız ondan sonra? Hiçbir şey yok ortada. Eski futbolcular kendi alemlerinde gidiyorlar. İyi oynadı, kötü oynadı gibi yorumların ötesine çok fazla girmiyorlar. Birkaçı tabii ki giriyor. Hepsini aynı kefeye koyamayız. Dolayısıyla da yorumculardan başlardım. Medyadan başlardım. Medyadaki yaklaşımlarımızdan başlardım. Ondan sonra yöneticilerden başlardım. Federasyondan başlardım. En son taraftarlarda bitirirdim. Taraftarların da biraz Türkiye'de ayaklarının yere sağlam basması gerekiyor.
Peki abi umut yok mu?
Umut var, her zaman var. Umut olmaz olur mu? Şimdi yeni gelen neslin daha eğitimli, daha farklı baktığını düşünüyorum. Futbolu ayaklarıyla oynayan nesiliz. Yeni nesil kollarıyla futbol oynuyor. Konsol oyunuyla. Dolayısıyla bakış açıları biraz daha farklı. Şunu görüyorlar. Kazanmak, kaybetmek bu işin doğasında var.
Maç sonunda demeçlerini beğendiğin teknik adam futbolcu var mı?
Tedesco'yu çok beğeniyorum. Şu anda.
Tedesco.
Tedesco'nun
Kimsenin beğenmediği Tedesco'yu beğeniyorsun.
açıklamalarını beğeniyorum. Sorulan sorulara verdiği tepkileri beğeniyorum. Sorulan soruyu beğenmeyebilirsiniz. Sizin istediğiniz gibi bir soru olmayabilir. Ya da çok komik bir soru olabilir. Ya da saçma bir soru olabilir. Ama neden bu saçma soruyu soruyorsunuz diyemezsiniz birisine. Tedesco işte bu ayrımı yapmadan bütün sorulara çok güzel cevaplar veriyor. Verdiği cevapları beğenmiyor olabilirim. Ben de beğenmiyor olabilirim. Ama verme şeklini beğeniyorum. İletişim şeklini beğeniyorum. Mesela Mourinho hiç beğenmiyorum.
Evet.
Ve Mourinho'nun aslında biraz başarısızlığının altında da bunun yattığını düşünüyorum. Hayata bakış açısı. Aslında şöyle bir şey. Mourinho ne yaptı basın toplantılarında?
Hep yukarıdan baktı.
Yukarıdan baktı. İlk geldiğinde çok güzel bir şey söylemişti ve ben